Mikat nedir? Mikat sınırları nerelerdir? Mikat, sözlükte bir iş için belirlenen zaman ve yer anlamına gelmektedir. İhrama girme yeri ve ihrama girme zamanı olarak da söylenebilir. Mikat sınırları umre ya da hac ibadetini yapmak isteyen Müslümanların Kabe'ye gitmeden önce ihrama girmek zorunda oldukları sınırlardır. Hac veya umre niyetiyle Kabe'ye giden kimse, mikat sınırlarını ihramsız olarak geçmesi caiz olmamakla birlikte ceza ile mükellef olur. Bakara suresi 196. ayette yerine getirilmesi gereken ceza hakkında detaylı bilgi bulabilirsiniz. Mikat sınırları kişilerin yerleşik olarak yaşadıkları yerlere göre farklılık arz eder ve Afak, Hil, Harem olmak üzere 3 farklı bölgeden oluşmaktadır. Harem bölgesi Mekke-i Mükerreme'yi çevrelemekte olup ilk olarak Cebrail aleyhisselamın yönlendirmesi ile Hazreti İbrahim aleyhisselamın zamanında belirlenmiş ve sonrasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yenilenmiştir. Bu sınırların Kabe'ye en yakını 8 kilometre mesafedeki Medine istikametinde yer alan Tenim ve en uzak mesafedeki Taif istikametinde yer alan Cirane ve Hudeybiye yakınlarında Aşair'dir. Ayrıca Irak istikametinde Seniyetül Cebel, Yemen istikametinde Edatül Libn ve Arafat sınırında Batn-ı Nemire'de bu sınır noktalarındandır. Bu bölgeye iç mikat adı da verilir. Harem bölgesinde yaşayanlar hac ve umre için Hil bölgesine çıkarak ihrama girerler. Hil bölgesi harem bölgesini çevrelemekte olup Zülhuleyfe, Cuhfe, Karn, Yelemleme ve Zat-ı Irk yerleşim yerlerinin oluşturduğu itibari daire ile harem sınırları arasında kalan bölgedir. Bu bölgeye dış mikat adı da verilir. Hil bölgesinde yaşayanlar hac ve umre için bulundukları yerde ihrama girerler. Afak bölgesi Hil dışında kalan tüm topraklardır. Afak bölgesinde yaşayanlar hac ve umre için Hil bölgesini çevreleyen dairenin dışında ihrama girerler. Türkiye'den hac veya umre niyetiyle Mekke'ye veya Medine'ye giden yolcular için ülkemiz Afak bölgesinde kaldığından dolayı ihrama Hil bölgesi sınırlarından önce girmeleri gerekmektedir. Önce Mekke'ye gidecek olan Allah'ın misafirleri uçaklar Cidde'ye indiği için ve Cidde'de mikat sınırları içinde bulunduğundan dolayı uçağın kalkacağı havalimanında veya evlerinde ihrama girerler. Gerektiğinde uçak yolculuğu esnasında da mikat sınırını geçmeden ihrama girilebilir.
Ancak pratikteki zorluğu sebebiyle uçakta ihrama girme tercih edilmemektedir. Önce Medine'ye gidecek olan Allah'ın misafirleri ise Medine'de kaldıkları otelde veya Mekke yolu üzerinde Zülhuleyfe mikat sınırında ihrama girerler. Allah bu kutsal yolculuğumuzda yapacağımız ibadetleri kabul eylesin.